Aa! Yeni yaptığım robot sayesinde bu askeri üssü basabileceğim. Hiçbir şey etki etmeyecek. Yürü bakalım. Tamam efendim. Açıl. Ne oluyor orada? Bana ateş etmek ha. Şimdi görürsün sen bana ateş. Yaktım seni şimdi. Tamam, hallettim onları. Ne oluyor orada? Şimdi ne olacağını göreceğiz Bay Çok Belli. Bu ne? Benim. Arkama bakabilir miyim? Bakarsan kötü olur, bakmazsan da kötü olur. Böyle patlarsın. Bakmayayım o zaman. Yine de patlayacaksın. Ah! Kolum koptu. Ne? Kolum mu koptu? Yani beni patlatamayacak mısın? Galiba. Her şey patladı. İçeriden gelen seslerle çok garip sesler geliyor. Bir dur, ben şuradan izleyeyim. Bakayım, kapıyı açayım. Ne diyor lan bunlar? Acaba bizimle ilgili bir şeyler mi diyorlar? Eyvah! Gündüz. Onlar bunun bedelini ödeyecek. Evet, hem de böyle. Böyle böyle döveceğim onları. Ben de. Hayır. Delemeyeceksiniz. Sen kimsin? Kim olduğum çok umurumda değil. Delmeden önce robot.
Aa! Ne dedi bu adam? Bilmiyorum, kendini bilmezlerden biri işte. Herhalde robo gibi şeylerden bahsediyordu. Robot olabilir mi? Ne alaka, adam robotla ilgili ne diyebilir ki? Ne bileyim yani, robot deyince aklıma hep robot gelir. Gelmesin o zaman bir daha. Tamam efendim. Ha, sen kimsin? Ben bilinmeyenim. Bilinmeyen misin? Evet. Koru lan beni. Silahını düşürdüm. Ana hiçbir işe yaramadı. Lan lan. Adamın silahı hareket ediyor. Silah hareket ediyor. Bak bir kaza çıkaracak. Başka kimse kalmadı. Beni öldürecek. Bu benim son günüm. Ölümler niye artıyor bunlar? Ölümler bir şey olması lazım. Vallahi ben bilmiyorum ama onu bulursam böyle böyle deleceğim. Delebilirsin ama böyle karışıklık olaylar çok garip değil mi? Evet garip. Sesi duyuyor musun? Ne sesi? Aa, duyuyorum. Yukarı bak. Bakayım. Lan! Nükleer bomba düşüyor!